Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ben bugün fırında köfteli patates yapacağım. Bu menüm de çok bir değişik menü arkadaşlar. Beğenmenizi, abone olmanızı canı yürekten bekliyorum. İzlemelerim çok düşük. Destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi burada bir kilo kıymam var arkadaşlar. Şöyle bir kase kalete unu kendim yaptım. El yapımı. Kimyon, pul biber, karabiber, kekik, tuz. iki adet soğan, dört diş sarımsak. Soğanı büyük gözüyle rendeledim. Sarımsağı küçük gözüyle rendeledim. Çok inşa iş olduğu için şöyle bir demette, yarım demetin yarısı da maydanoz. Üçte biri. Bunu da aldım. Şimdi bunu ben güzelce yoğuracağım. Ha, iki adet de yumurtam var. Şöyle iki adet de yumurta. Yumurta köfteyi tutar çünkü. Yumurta kırmazsanız köfteniz dağılır, tutmaz arkadaşlar. Onun için yumurta kırmamız gerekiyor. Biraz hastayım, sesim düşük de. Üşüttüm herhalde. Bunu ben güzelce iyice yoğuracağım ki köftelerim dağılmasın pişerken. Köfte tamam. Yoğurdum. Şimdi bu kenarda dursun, ben patatesi soyayım. Patatesleri de soydum, yıkadım. Şöyle dörde kestikten sonra küp küp doğruyorum arkadaşlar. Bunları kızartacağım. Kızarttıktan sonra soslayıp köfteleri de kızartacağım. Sonra fırında pişireceğim. O zaman çok aşırı lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. E, fırın yemeklerinde bazen çiğ de güzel oluyor. Bazen de bazı yemeklerde böyle kızarttığımız zaman da çok güzel oluyor. Şimdi bunu doğradım. Şöyle küp küp. E, bunu şimdi yıkayıp kızartacağım. Yağım kızdı. Güzelce kızarsın.
Patates hemen hemen kızardı arkadaşlar. Zaten bu renkte olacak. Çok e, yanmayacak. Böyle altın sarısı gibi kızardı. Köfteleri şöyle elimizi suya batırarak şöyle fıstık büyüklüğünde uzun uzun yuvarlak da yapabiliriz. Uzun da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Uzun yapmamın sebebi içi daha güzel pişsin. Topun içi biraz daha geç kızarabilir. Patates kızardıktan sonra biraz yağını alacağım. Yağı azalttıktan sonra köfteleri kızartacağım. Bu da tamam. Bu da kızardı. Bakın patatesin yağını aldım. Çünkü bol yağın içinde güzel olmaz bunlar. Az bir bıraktım. Şimdi içerisine alacağım. Bunlar kızarsın. Köfteler.
Köfteleri de çıkarıyorum. Kızardılar. Bunu bir az sulu böyle yapacağım. Pilavların yanına servis yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Yanında arpa şehriye çorbası yaptım. Böyle doğradığım biberleri de köftelerine kızarsın. Domatesleri üzerine, zaten çeli domates üzerine dizeceğim. Biberler de kızardı. Biberleri de aldım içerisinden. Köfteler de oldu. Şimdi köftenin yağında arkadaşlar e, salça kavuracağım. O tadı lezzeti girsin. Salçayı kavurmazsak malzemelerini kızarttığımız için salça çiğ olabilir. Onun için kızartmamız lazım. Şöyle çok az bir salçayı bu köftelerin yağında kızartacağım. İyice kavurduktan sonra suyunu koyup köftelerin üzerine sereceğim. Şöyle üç su bardağı da su salçanın içerisine aldım. Bunu güzelce kaynadıktan sonra şöyle bir baharat kaşığı da tuz. Baharat koymayacağım çünkü köftede var. Bu da kaynasın. Şimdi suyunu da kaynattım şöyle üzerine.
Fırında yüz seksen dereceye aldım. Isınsın. Bunu fırına ilave yapacağım. Şimdi fırına koyuyorum. Yemeğim pişsin. Ben de şuraları toplayayım. Pirinç pilavını da koydum, pişiyor arkadaşlar. Çünkü ben buranın aşçısı olduğum için günlük yemek çıkarıyorum. üç çeşit. Burada da çorba pişti. Şimdi fırında köfteli patates hemen hemen olma üzere. Çünkü çok pişirmeyeceğim. Şimdi hepsini kızarttığım için fazla pişirmeyeceğim. Yemeğimi çıkardım arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel olmuş ki e, suyunu çekti. Suyu yok. Çünkü ben bunu pilavın yanında servis yapacağım. Şöyle bakın. Domatesler pişti. Bak kabuğu soyuluyor. Domatesler dahil kızardı arkadaşlar. Kabuğu soyuluyor. Zaten domatesi kızarana kadar beklettim. E, suyunu çekti. Bugünlük menüm de böyle arkadaşlar. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izleyin. Patatesin rengi falan sapsarı duruyor. Kararma falan olmadı. Şeffaf duruyor. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Abone olmayı, yorum yazmayı can yürekten bekliyorum. Hoşça kalın. Çünkü bunu şimdi ben tabağa alırsam e, daha yemeğe gelmediler arkadaşlar. E, soyuyor. Tekrar şimdi ben bunu fırına koyacağım. Fırında sıcak kalsın. Menüm, bugünkü menüm de böyle. Pilavım, çorbam ve köfteli patates kızartması fırında. Hoşça kalın.